Komik mi? Orada biri mi var Doğukan?
Vardır ya da. A D yap.
Bak ben sinir oldum. Doğukan ben bu kadına sinir oldum. Söyle gülmesin.
Seni de böyle öldürecekmiş abla.
Bir, beni öldüremez bir kere. Durun.
Sırada bağıran hasta abla.
Geliyor. Geliyor. Nefesi yakında. Doğukan. Doğukan nefesi yakında, hareket edin.
Hı.
Kargayı öldürdü az önce ya.
Bak.
Karga gak dedi öldü ya. Güldürme.
<chuckles>
Chat beni güldürmeye çalışıyor. Ama ayıp, kapısını kapatması gerekiyordu. Kapıyı kapatmamış.
Gez yanında ya.
Doğru ya, aman. E sen bugün neler yaptın? Gece pazarı geldi. Senin gece pazarına ne geldi bilmiyorum. İnşallah güzel bir şey gelmiştir. Bu haldeyken kendini getirdiğin hallere bak, değer mi hiç? Bu adam için mi? Püh, senin sıfatını. Abla.
Kadına götünü döndün, ayıptır sorması.
Yeni videodan selamlar. Bugün benim için zorlu bir oyun oynuyoruz. Hem sessiz olmam gerekiyor hem de ölmemem. Keyifli bir yayın ve video oldu. Siz de sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Yayınlara gelerek siz de çoklu oyunlara katılıp bizimle çeşitli oyunlarda eşlik edebilirsiniz. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Katıla gelerek film gecelerine dahil olup bizimle oyunlar oynayabilirsiniz. Hepinizi öptüm. İyi seyirler. Tamam. <clears throat> Ben böyle konuşacağım.
Tamam.
Böyle. Ee, hepinizin ismini sayayım.
Ya.
Arda, Doğukan, e, Emre.
Ablacım başlat artık.
Böyle böyle konuşuyorum. Tamam tamam başlatıyorum. Ama bir şey diyeceğim Doğukan, tüm ciddiyetim gitti ve bağırasım var. Mikrofonu uzaklaştırayım. Bunu uzaklaştırayım. Tamam başlattım, öyle konuşuyorum.
Aynen abla, biraz daha sök onu istiyorsan bir de.
Doğukan. Hayır hayır Doğukan Doğukan. Ben şimdi hayatta kalacağım değil mi?
Yok abla, uzayda kalacaksın.
Ee, çok komik. Dingil seni.
Başım dönüyor galiba.
Ha şöyle bir şey daha var abla. Durdun, hareket etmediğinde süre akmıyor.
Oo iyi. Ben korktuğumda hareket etmem o zaman.
No.
Peki peki jump scare, peki jump scare var mı oyunda?
Hareket Bilmiyorum onu. Ben full izlemedim.
Hatırlıyorum bilmiyorum, anahtar mı bulacağız?
Mete söyleme. Mete söyleme. Chat'e bakma abla çok.
Chat. Ekran karardı ha. Ah.
Şu an Mete info veriyor sana.
Ben görmüyorum ki, okuyamıyorum ki. Başım dönüyor zaten oyunda. Allah kahretsin, gerçek hayatta da başım döndü zıkkım. Yatağa bir yatabilir miyim? Başım dönüyor birazcık. Bu kim? Oo merhaba abla. Değil mi burada o zaman?
Hareket et lan. Allah Allah.
Ediyorum. Bunu kapı açık.
Bayağı hareket ediyorsun. Yayın bayağı geç geldiği için.
Hmm, çok.
Ha, açıldı kapı.
Ee, yeni kıyafet mi giyeceğim? Merhaba. Merhaba.
Abla harbiden orayı kapı mı zannettin sen?
Yok, o da açıldığı için. Abi döndüremiyorum mouse'umu. Oyun kontrolü bende olmadığını yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Korkmadım ki yalancı! Korkmadım! Bak bu tarafa döneceğim. Bu tarafa. Bu tarafa. O tarafa değil. Buraya. Ha, hele şükür bu. Merhaba.
Bak kapı açılmış.
Ne oldu?
Hayır, söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim.
Aşağı ineceğimi zaten anladım. Burada birileri var.
Oo.
Karısı kocasını mı öldürmüş? Ama bu hassasiyet bana ayar.
Abla.
Ne var ne var? Ne var?
Sağdaki sana benziyor.
Neresi bana benziyor bunun ya? Neresi bana benziyor? Aşağı ineceğim, aşağı ineceğim.
Sağını mı senin?
Biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor. Aşağı, aşağı. Ha, çok şükür. Merhabalar, merhabalar. Allah kahretsin.
Yavaş in yavaş.
Korkma.
Sağına bak da bir bak.
Korkmaya başladım ki korkmaya. Oo.
Ha, iyi arkana bak.
Bilmiyor ki oyun. Bu bir ev arkadaşlar. Burası bir ev. This is home. Ama ne oluyor lan? Doğukan.
Hı.
Keşke sen de burada olsaydın. Çok korkuyorum.
Hah.
Şey, bir şey sallanıyor. Ne sallanıyor biliyor musun?
Ne bileyim ben. Ne zaman izledim ben? İki gün önce mi ne izledim? Yok, üç gün önce izledim ben.
Bir şey oldu. Bir şey oldu.
Bir tane.
Bir şey oldu. Ne oldu? Bir yere düştüm. Neredeyim? Nereye geldim? Burası neresi? Doğukan, biz evde hiçbir şey bulmayacağız değil mi?
Hı.
Sadece hayatta kalmaya çalışıyoruz.
Hayır.
yirmi dakika boyunca.
Yani yirmi dakika sayılır.
Ne demek sayılır?
Sayılır.
Oo, çok korkunç burası. Peki jumpscare var mı oyunda Doğukan?
Bilmiyorum bak.
Ne demek bilmiyorum ya.
Üç gün önce
Ne demek?
yok diye hatırlıyorum.
Ha, şimdi anladım oyunun mantığını. Nasıl hareket edeceğimi. Tamam tamam, artık bundan sonrası kolay.
Aynen aynen.
Anlayamamışım. Merhaba, burası çok karanlık. Karga sesleri, karga, karga. Bak dedi. Kapıyı açar mısınız? Doğukan, süre geçiyor mu? bin dokuz yüz doksan yedideymişiz bu arada. Ben yukarı gidiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Buraya bakmak istemiyorum ki. Niye beni zorla çeviriyorsun? Sapık mıdır nedir? Bak birileri, bak bir şey diyeceğim.
<gasps> Ya biraz
Oyunda birileri kapıları gıcırdatıyor. Kim o şerefsiz? Abla, abi burada mısınız? Dayı, teyze, kimse artık.
Ya.
Merhaba. Başım döndü ulan. Bir şey, bir şey oluyor, bir şey oluyor.
Ne yapıyorsun abi? Hani bir şey olmuyor ama sen bir şey olmuyormuş gibi düşünüyorsun.
Tamam, tek yapmamız gereken sessiz olmak. Yani sessiz olamayacaksak yuh yani. Yaşasın, zaman geçiyor. beş dakika olmuş arkadaşlar. beş dakikadır ölmedik. Bak bu büyük bir başarıdır.
Yani jumpscare'lerin hepsini biliyorum nerede olduğunu da zaten.
Ha var yani. Jumpscare var.
Yani biliyorum.
<gasps>
Evde de sana
Siktir git. Siktir git. Siktir git.
Abla.
Kork korktum. Özür dilerim. Bağırdım birazcık. Korktum ama yani. Ya ne işi var ya?
Ay izlemedin ki ya.
Ne işi var? O kadar gezdim bak. Çok sessizliğe alışmıştım. İki dakikada bir anda önüme çıktı bir tane. Of.
O nerede?
Ben bağırmadım. Yalan söylüyor. Hala yalan söylüyor. Komik mi? Karga karga. Bak dedi. Orada biri mi vardı Doğukan?
Nerede?
Ananı sikeyim, paranoya, küfür etmek yok. Ayıp. Doğukan jumpscare çıkarsa ben bağırırım. Söyle çık.
Ya niye söyleyeyim? Ya vardır ya da
Hı.
hareket bekliyor.
Sik. Sik. Komik mi? Bu çocuk komik mi? Bak ben sinir oldum. Doğukan ben bu kadına sinir oldum. Söyle gülmesin. Doğukan sinirlerim bozuluyor. Söyle gülmesin Doğukan. Bu ne lan?
O yani.
Ne bu? Aa, kargayı öldürmüş.
Karga gak der böyle ölür. Seni de böyle öldürecekmiş abla.
Beni, beni öldüremez bir kere. Durun. Ben, ben bu kadının olayını anladım. Bağırmayın. Ben bu kadının olayını anladım.
Neymiş?
Bağırmamamız gerekiyor. Kapı açtı. Şerefsiz, hain, pislik. Ben korkmayacağım bu arada.
A few moments later.
Sırada bağıran hasta abla.
Geliyor. Geliyor. Nefesi yakında. Doğukan. Doğukan nefesi yakında.
Hı?
Hareket edin. Nefesi yakında. Doğukan. Ensemde. Discord'dan yaptınız mı? Doğukan.
Hayır.
Doğukan sana dedim. Dedim ki ensemde nefesini hissediyorum dedim.
Mustafa sana bir şey attım. Bir bak. Amına kodumun yarrağı.
Arkamda üflüyordu Doğukan.
O zaman arkana niye bakarsın?
Ama dönmezsem de beni öldürecek gibi anasını sikti. Tuvalete girdim.
Sen artık.
Arkamda hissettim nefesini, duydum ben yani, biliyorum. Kesin burada yatıyordur bu.
<laughs> Ya bir git abla.
<clears throat> Bak ama chat demedim mi? Chat demedim mi? Chat demedim mi? Arkamda nefesi var dedim. Duydum dedim. Sesim gitti. Bak ışığımı kapatma ananı sikeceğim.
Bir şey diyeceğim.
Şimdi seni göreceksin.
Arkanda değildi demedim ki ben sana. Arkana niye döndün dedim.
Evet sana demiyorum, kendime diyorum. Sağımda, sağımda.
Yok ya. Allah Allah.
Yok değilmiş. Yanlış info.
Nazlı ablanın <laughs> ses kastım max.
Neydi? Bir tane mim vardı. Sayın bezmenler kapıyı açar mısınız?
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Diye bir şey vardı galiba. Doğukan, kadın nerede?
Ne bileyim ben.
Kargayı öldürdü az önce ya.
Tuval
Karga gak dedi öldü ya.
Kurba vah dedi.
<chuckles> Abla bir tuvalete git. Belki tuvalette bekliyordur seni.
Tuvalete mi gideyim yanına? Aç kapıyı. Ya güldürme, güldürme. Güldürme.
<chuckles>
Chat beni güldürmeye çalışıyor. Karga karga bak dedi. Tuvaletin kapının arkasına mı saklandı acaba ruh hastası pezevenk?
Aynen abla. Orada şu an.
Yaklaşayım mı, ne yapayım? Ağlayacağım mı, güleceğim mi? Ağlayacağım şimdi.
Ablacığım bak. Duş alıyorsa rahatsızlık etme.
Ne var? Ne var?
Gitme.
Gitmeyeyim mi?
Yok abla otur.
Tırnaklarını gördünüz mü? Bak nasıl sik- Volkan bu çok korkunç.
Ablacığım korkuların üstüne git.
Ki.
Git. W bas. Sadece W bas. Bak selam verdi. Bir şey yaptı mı? Sövdü mü annene?
Ama ayıp, kapısını kapatması gerekiyordu. Kapıyı kapatmamış.
Ya sen kapatsaydın.
Ne yapıyor lan bu? Manyak mısın? Manyak mısın lan?
Evet manyak.
Siktir git. Doğukan, Doğukan ışığım kapandı.
Hı.
Ne yapayım?
Öp elini.
Eline neyini öpeceğim eline. Doğukan psikolojim bozuldu burada.
Bak chatte diyor elini öp falan diyor bak chatte.
Oo. Yani onun elini öpeceğim ya. Tavana çıkıyor ruh hastası bede. Komik mi? Benimle dalga geçiyor. Ne yapmış bu kadın, kocasını mı yemiş? Burada çok karanlık bir şeyler var.
Allah bilir.
Ben burada kesin korkarım. Ama bakın altı dakikadır ölmedim. Bak altı dakikadır ölmedim chat. Misafir et onu evine. Ben onu misafir edeyim, o benim babaannemi düdüklesin değil mi? İlk defa babaannem kovalanıyor. Normalde bilirsiniz ki ben kovalarım babaanneleri.
<chuckles> Kapı açıldı.
Bağırmadım, bağır. Bağır. Ne kapısı be? Nerede kapı?
<chuckles> Abla merdiveni ne için koyarlar?
Kırdı orospu çocuğu. Aa. Ha, doğru.
Nazlı ablanın zekasal ölçülerini yapıyor.
Ama bak, ama bak. Bak. Ama bak çığlık atmadım. Çığlık atmadım.
Bak sen hareket etmedikçe sürede hareket etmiyor biliyorsun değil mi?
Doğukan biliyorum da götüm korkuyor. Ne yapayım? Götüm korkuyor. Of.
A D yap.
Siktir git lan, siktir git. Doğukan.
Efendim. Kapı açılıyor bak. Hadi kapı açılmış san. Yani açmışlar kapıyı git.
Allah razı olsun ablam ya. Yemekte de bir şey yokmuş.
Ana! Acımızı ölüyoruz, bizi doyur, yedir, besle.
Nazlı abla yemek yapmaya üşenmiştir, pizza söylemiştir.
Abla beni burada tek bıraktın. Bari gel ya. Sıkıldım yani. Oo, gelme gelme. Şaka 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 şaka.
Şaka mı yaptın sen?
Manyak. Manyak kadın. Hey. Doğukan. Doğukan.
Hmm.
Işıklar kapandı.
Sen
<clears throat>
baban. Ne demek bu biliyor musun abla?
Ne demek? Bizim töremize göre sen ölüm hakkın gelmiş.
Bu ne demek biliyor musun? Bizim töremize göre senin ölüm hakkın gelmiş oğlum.
Siktir.
Direkt saldır.
Dur dur dur. Nerede? Sağ mı sol mu?
<chuckles>
Info, info ver Doğukan.
Abla geç geldiği için bilemiyorum.
Işığım iki saat. Biri şu müziği kapatabilir mi? Sıkıldım.
Aş bir Bodrum'a insana. Çok komik.
Ben bu ablanın taktikleri çözdüm. Ananı sikim, korktum lan.
Ha tamam.
Ne olur sesli konuşma. Ne var ne var?
Abla.
Doğukan.
Dakikaya giriyor musun?
Doğukan. Doğukan sekiz dakikadır hayattayım bir. İki yatak odasına geldik. Kesin kesin ne var?
Ablacığım. sekiz dakika değil.
on beş saniyenin lafı olmaz.
Hayır. on iki dakikaydı. sekize düştü.
Niye?
Bağırdığın için.
Bağırmadın.
Harbi.
Doğukan. Bak kadına...
Hı.
Ah, Doğukan.
Heh.
Ejderha gibi bir şey gördüm.
Aa, deprem oluyor. Oo.
Solda. Şurada. Köşede. Köşede.
Koş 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 koş. Koş abi koş.
Orospu çocuğu. Artık gülmüyor neyse ki. Gülünce sinirlerim bozuluyordu. Gülmüyor artık.
Emre abi yapma yapma. Şimdi baştan başlar. Ağlar şimdi.
Sağ. Sağ. Manyak mısın lan? Manyak mısın? Manyak mısın?
Ya rahatsız et ya. Kafasını salak salak vuruyor.
Sıcak bastı.
Ne oldu?
Sıcak bastı. Doğukan, Doğukan ayin yapmış burada.
Ayin değil ya. Kırmızıya boyamadıysa ayin değil. Hangi renk bir ölçsen abla benim için. Hangi renk abla?
Siyah galiba.
Ha siyah. Tamam. Çok sıkıntılıdır. Uzak dur demek istedim.
Sen ananı sikim. Beni aldı buraya. Ne? Ne diyor?
Büyük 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 büyük.
Ne diyor?
B'ye basıp bir şey açsana. Bu süre bitmez bu arada. Sen bu kadar hareket etmiyorsun.
Hayır hayır tamam ediyorum ediyorum ediyorum. altı yüz altmış altı mı? Bu ne demek? Bu ne demek? Ne demek bu?
Emre abi doğruyu söyledi.
Ne dedi?
<laughs> Şeytan diyor.
Şeytan. Sen onun. Bir şey Oo.
<laughs>
Bunu önüme çekmiş terbiyesiz, utanmaz, ahlaksız, pislik. Çamaşır odası.
Çamaşırlarını yıka abla.
Aa, bana bir şeyler diyor Doğukan. Bak bana fısıldıyor, ağzını şapırdatarak konuşuyor falan.
Ne diyor?
Senin kirli kıyafetlerin beni hiç alakadar etmiyor.
Aptal sürtük.
Bak daha on dakika oldu ya. Hareket et biraz.
Ediyorum ya, ne yapayım, depar mı atayım, ne yapayım?
E gitsene o zaman.
Doğru.
Ya, ne geçiyor ben?
Beni buraya kapat Doğukan. Biz niye buraya girdik Doğukan? Beni buraya kapat Doğukan.
Bana ne?
Bana ne?
Biraz hareket et şimdi.
Ediyorum, ediyorum, ediyorum. A D, A D, A D, A D. A D, A D, A D, A D. A D, A D, A D, A D. Doğukan, dilini kesti Doğukan.
Bir şey olmuş. Pizza gibi.
Gerçekten Ömer beni pizza sandı galiba. Ben yemek değilim abla ya.
Allah. Kardeşim pizza sandığını düşünmüyorum. Et sanmış olabilir.
Doğukan, Doğukan, Doğukan.
Hı.
Kapının, kapının, kapının hemen solunda nefes alıyor veya arkamda nefes sesini ensemde hissediyorum. Kapıdan çıktığım an yüzüme atlayacak.
Ablacığım. Sana bir info vereyim.
Arkamda.
Arkanda olamaz. Arkanda kapı mı var? Allah Allah. Yer mi var?
Abla, abla bir ara kuaföre git ya, saçına bir şey olmuş galiba.
Saklanacak.
Doğukan kadının üstüne gideyim mi? Ne diyorsun? Allah ne verdiyse.
Bence bence sağa dön.
Ne bu? Kovboy, kovboy V S'si mi açacağız? Sağa mı döneyim? Döndüm.
Sağa dön.
Döndüm.
Aa kapalıymış. Şansına küs.
Şerefsiz, komik mi? Abla, benim seninle hiçbir alakam ve derdim yok. Ben buradan sol yapacağım.
Abla.
Korkularınızın...
Ne oldu ya? Kedi saldırısı.
Tam diyecektim ki korkularınızın üzerinize gidin arkadaşlar diyecektim.
Kedi saldırısı.
Bu ne Doğukan? Çocuğunu asmış.
Yok la kendisi o.
Şıllık. Şıllık pislik. Kendisi mi?
Yani
Uzak dur benden.
kadını yalnız mı yapacaksın? Ayıp.
Doğru, ayıp.
Kadın seni yalnız bırakmamış, sen yalnız bırakacaksın. Ayıp olur.
Doğukan kapıyı kapattı Doğukan. Baş başa kalalım diye böyle şeyler yapıyorsa ben onunla baş başa kalmak istemiyorum yani.
Ya gez yanında ya. Yemek ısmarla.
Doğru ya, aman. E sen bugün neler yaptın? İşte ben bugün Bihterlere mama verdim. Sonra mamaları bitti. Sonra e, kahve içtim. Sonra kahvaltı yaptım. Video editledim. Gece pazarı geldi. Senin gece pazarına ne geldi bilmiyorum. İnşallah güzel bir şey gelmiştir. Sonra bu kadar.
Bir gününü anlat demedim sana. Konuş dedim.
Sohbet et dedin. Sohbet ediyorum Doğukan, ne yapayım?
Bildiğin kadına bir gününü anlat.
Aşağı indi galiba. O da benimle sohbet etmek istiyor sanırım. Evet. Yo, hala burada bana bakıyor. Abla bak bak.
Anlaşma yapalım bak abla. Sen de kurtul, ben de kurtul.
Abla düz de durabilirsin. Yamuk durmana gerek yok ki. Yamuk durmana gerek yok. Kulağıma bir şeyler fısıldıyor. Solda. Solda. Sol. Bir ters siktir git.
Solda değil.
Solda.
Solda değil.
Solda işte.
Bana para ver, bana para ver.
Aa, korktum.
Solda değil.
Çok korktum. Çok komiksin. Çok korktum. Komik mi? Ha?
Ya bunun jumpscare'leri çok kötüymüş.
Çıkalım. Volkan.
Heh.
Sürekli müzik değişiyor. Arkada enerji.
Bak fark.
<laughs> Enerji.
Bir şey diyeceğim.
Aşko bak sen beni korkutmayı bırak.
Fark.
Seninle bir biz bir kuaföre gidelim. O saçını başını bir yaptıralım. Biraz manikür manikür gerekli.
Para sen. Ücret sendeyse gelir. Ücret sende.
Tamam tamam. Parasını ben ödeyeceğim. Manyak mısın? Deli misin sen? Sana kalk kuaföre gidelim diyorum ya. Allah'ın cezası. Allah'ın cezası.
Elini öp. Elini öp. Elini. Para verir.
Abla bak ayaklarına biraz manikür pedikür.
Abla para verir. Elini öp.
Gözleri gitti. Doğukan lensi kaydı herhalde kadının. Delimine. Her yeri kapatmış. Her yeri. Bu kadın o mu? Bak bu haldeyken kendini getirdiğin hallere bak. Değer mi? Hiç değmez. Değer mi Doğukan?
Değer.
Bu adam için mi? Püh, senin sıfatını. Abla kötü bir şey demedim ya. Demedim.
Kocasına niye hakaret ettin şimdi sen?
<laughs> Satayım. Tam da kocasına hakaret ederken geldi üstüme. Aa, Doğukan beni saldı. Acıdı galiba biliyor musun? Ne yapıyoruz? Ne bu?
Ev turu yapıyoruz ablacığım. Vlog gibi düşün.
Arkama bakmaya korkuyorum. O yüzden bakmayacağım. Kapı açık.
Abla bir arkana baksana. Bir anda dön, belki şaşırır kaçar.
Dolabın içinde. Tam diyecektim ki dolabın içinde misin pezevenk diyecektim. Dolabın içinde kadın. Ne vuruyorsun be? Manyak mıdır nedir? O ne?
Şimdi aşağı inelim abla. Dolap var galiba aşağıda. Bir şeyler gördüm.
Dolap var. Evet kapatmış yine. Çıkmayacaktım ki. Ha, dolap, dolap fantezisi var. Dolap fantezisi var.
Şöyle bir şey var abla. Kadını bulmaya çalışıyorum. Hadi bakayım. Bul.
Evet tamam. Gel pisi pisi gel pisi pisi.
Sana söyleyeyim, kadının nerede olduğunu biliyorum ben. Ama biraz uğraş.
O beni buldu. Beni bulmama gerek kalmadı. O beni buldu. Nereye geldik yine?
Abla kadına götünü döndün, ayıptır sorması.
Nasılsın ya? Bir yerde nefes alıyor. Buradaymış orospu çocuğu. Az önce burada değildin ki. Totoş. Ne ara geldi? Küfür etmeyeyim diyorum da yani zor beni küfür ettiriyor. Ne var? Ne oldu? Dön bana. Siktir git, istemiyorum seni artık. Aramızdaki ilişki bitti, istemiyorum. No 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 no.
Kanka.
Canım ya. Bebişim kapımı açtı.
Kalmak yok bizde.
Volkan kapıyı açtı da beni bir yere soktu bu.
Heh.
Ben galiba paranoyak oldum.
Komik mi?
Aynen aynen. Söyle bana.
Komik mi?
En güzel kimdir bak.
Komik mi ya?
Ay çok güzel. Aşağıda. Aa, abla biraz
Ne yaptı? Doğukan ne yaptı bana bu? Bir şey diyeceğim.
bir şey diyeceğim. İki dakika.
Hı.
İki dakika kalmış.
Ah bebek ağlıyor. Ne oldu? Kız ne oldu?
Ne yaptın lan?
Ah buraya mum koymuş. Ayin yapacak. Doğukan yirmi dakikaya geçti bu.
Ha? Ee?
Niye bitmedi hala?
Belki de yirmi dakika değil abla.
Ne oluyor? Nerede ağlıyor bu çocuk?
Nazlı abla yirmi dakika iddia ettim. Çok
Abla kan akıyor. Ne oldu? Kız ben dokun. Korkmadım ki. Korkmadım ki. Ya ben korkmadım. Ben bitirdim bu oyunu az önce. Yalan söylüyor Doğukan ya.
Ağlama hadi oyna.
Kız diye bağırdın ya.
Hayır, yirmi dakikadan beri. Hor Eee ablacığım.
Dün bir oyun oynadık. Bir tane aptal bir kadın ve aptal bir oyun. Şşş diye bir oyun. Tamam mı? Oyunda sessiz olmamız gerekiyor. Ve ben normalde her boka çığlık atan bir insan olarak o oyunda asla korkmadım ve çığlık atmadım. Dün anlattım bilmiyorum.
Tabii efendim.
Tam oyunu bitireceğim. yirminci dakikaya geldik. Kadının kanaması oldu. Dedim ki aa sana ne oldu? Dedim. Bana dedi ki korktun. Korkmadım aslında. Yalan söyledi şerefsiz. İkinciye girdik.
Yo.
Ona gerçekten korktum, kabul ediyorum. Üçüncüye girdik. Onda da korkmadım. Yine korktum. Oyunu başa sardı. Ama bugün o oyunu bitiriyoruz. Sessiz, sessiz.
Ya. Benim sesimi algılasaydı çok güzel olurdu ya. Arkadaşlar Nazlı ablanın kaybettiği senaryodayız. Ya gitsene abla ya.
Bir şey diyeceğim. Buradan devamını bilmiyoruz. Ben korkuyorum. Ben korkuyorum. Doğukan, artık bana yardımcı olma zamanın geldi.
Hayır.
Evet.
Hayır. Ondan sonrasında sen sen bir sen sen bir şey Heh, yaldı birileri.
Doğukan, arkamda. Arkamda. Bitti. Doğukan bitti galiba.
Ana.
Kazandım.
Hayır, bitmiş olamaz.
Bitti, kazandım.
Bir bağırsana. Ya
Kazandık.
küfür et.
Şak. İşte bu, bu kadar mıydı ya?
Yapma. Kulağım acıyor şu an.
<laughs> Ez kolay bir.
Senin sesin.
Aynen aynen.
Senin sesini.
<laughs> Doğukan ya.